Sevgili dostlar, Organik Annem YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomda tüm püf noktalarıyla beraber kuşburnu marmelatı yaptık. Evde kolayca yapabileceğiniz marmelat tarifim videoda. Lütfen videoyu sonuna kadar izleyin. Kuşburnu marmelatı için gerekli olan malzememiz iki kilogram kuşburnu, üç su bardağı toz şeker. Toz şekeri yine tadına bakarak artırabilir ya da azaltabiliriz. iki litre su. Bunu da yine e, gerekli miktarda kullanacağız. Öncelikle yapmamız gerekenlerden biri kuşburnunun şu kısımları, şu sap kısmını kesiyoruz. Bunlar dikenlidir. Bu kısmını e, bazıları kesiyor ama ben kesmeyeceğim. İsterseniz bu şekilde e, ayıklayabilirsiniz. Ama bu bayağı bir zahmetli olacaktır. Şu şekilde göstereyim. Evet, bu şekilde dilerseniz alabilirsiniz. Ama ben onları almayacağım. Sadece şu kök kısımlarını alacağım. Bu da çok sertler. Bunun olmasını istemiyorum. Kuşburnunu temizlerken e, öyle çok çok ince ayrıntıya girmeyin. Yoksa gerçekten sıkılır ve yorulursunuz. O sebeple şöyle gözünüzle bakın. Gözünüze çarpan iri e, çubukları varsa onu ayıklayın. Yani tek tek hepsini ayıklamaya kalkarsanız e, biraz siz yorulacaksınızdır. O yüzden şöyle karıştırarak e, içerisinden fazla uzun gözünüze takılan uzun çubuklarını almanız yeterlidir. Yıkadık ve suyunu süzdürmüyoruz. Elimizle şu şekilde alalım ki içerisindeki pis kırıntı e, aşağıda kalsın, suyun içerisinde kalsın ve onu dökeceğiz. Süzdürürsek, yani şu şekilde yaparsak yine pisi içerisinde kalabilir. Yani kırıntıları, tozu içerisinde kalabilir. O sebeple böyle elimizle e, diğer kaba aktarıyoruz. Yine ikinci kez şöyle ovalaya ovalaya yıkıyorum ki pisi çıksın. Şu, yani çok ezdirmeden tabii ki. Amacımız şuradaki biraz toz kısmını da çıkarmak. Şöyle tozunu pisinden arındırıyoruz. Üçüncü kez bu kez e, suyumuzu dolduruyoruz. Leğenimize genişçe bir kap alıyoruz. Genişçe bir kaba koyup suyu dolduruyoruz. Suyun içerisinde şişmesini bekliyoruz. Bu işlem e, yumuşamasını da sağlayacaktır. Kuşburnu üç dört saat kadar su, ıslı suda beklettim. Dilerseniz bir gün, e, bir gün akşamdan ıslayıp diğer günde pişirmeye alabilirsiniz. Şimdi düdüklü tenceremin içerisine koyuyorum. Düdüklü tenceresinin içerisine ekledim ve su ilavesi yapıyorum. Düdüklü tenceresindeki kuşburnularını boylayacak kadar su ilavesi yapıyorum. Biraz daha fazla olması gerekiyor. Benimki maksimuma kadar ilave edeceğim.
Ve e, düdüklü tenceremizin ağzını kapayıp ocağımıza koyuyoruz. Yaklaşık kırk kırk beş dakika kadar iyice pişmesi gerekiyor. Bu düdüklünüzün pişirme e, süresiyle alakalı yumuşacık olması gerekiyor. Kuşburnu yaklaşık bir saat iyice pişti. Yumuşak oldu. Şimdi robot, mutfak robotu yardımıyla iyice e, püre haline getiriyoruz. İyice püre oldu artık. Şöyle bir süzgeçten geçireceğiz. Un eleği de olabilir. Herhangi bir süzgeçle ilk geçirmemizi yapıyoruz. Burada elinize dikkat edebilirsiniz. Ee, bazı kişileri rahatsız edecek kaşındırmalar olabileceği için. Hatta biraz soğumasını da bekleyebilirsiniz dilerseniz. Ben kaşıkla yapacağım için bu ilk aşamayı şöyle bir süzdürmek istiyorum. Soğuduktan sonra elinize eldiven takıp süzdürme işlemini de yapabilirsiniz. Süzmekte zorlandığınız zamanlar şöyle biraz su ilavesi yaparak içerisindeki etli kısmının da süzülmesini sağlayabiliriz. Şöyle bu şekilde yapıyorum. Aynı domatesin çekirdeğini, eski zamanlarda domatesin çekirdeğini çıkarıp salça yaptığımız gibi bunun çekirdeğini ayrıştırıyoruz. Ezme işleminde e, patates eziciyi kullandım. Daha iyi sonuç aldım. Şöyle ezdirdiğim zaman dip kısmında daha güzel yoğun bir kıvam elde etti. O sebeple böyle bir püf noktasında sizlerle paylaşmak istedim. Kuşburnunu suyla, kaynar suyla yıkadım. Oldukça etli kısmı gitti. Ve şöyle son çekirdekli halini sıkıyorum. Şu şekilde posasını ayırıyorum. Ve e, şurada marmelatımızın hepsini göstermek istiyorum. Suyla beraber katılığını da göstereceğim. Oldukça güzel oldu şimdilik. İlk süzme işlemimizi tamamladık. Artık geldik ikinci süzme işlemine. Perdeciden aldığım şöyle bir tülbent var. Temiz kullandığım, mutfakta kullandığım bir tülbent. Perde tülü olarak da e, temin edebilirsiniz. Bunu şöyle ikinci defa süzüyorum. Bu işlem içerisinde kalan e, tüyünü ya da kırıntısı, kalıntısı varsa bunu çıkarmak için oluyor. Şöyle sıkıyoruz. Diğerlerini aynı şekilde bu şekilde yavaş yavaş sıkarak içerisindeki kalıntılardan arındırıyoruz. İçerisindeki kalan kırıntıyı şöyle göstermek istiyorum. Şöyle tozlu. Şunları da atıyoruz. Bunları istemiyoruz. Kuşburnu marmelatımızın Kıvamını şöyle göstermek istiyorum. Şu an kıvamı bu. Şeker ilavesi yapmadık. Şimdi ocağa aldım ve şu an e, soğuk haliyle şeker ilavesi yapıyorum. Bakın katıla, katı da oldukça da güzel. iki kilodan oldukça da bereketli bir kuşburnu olacağını düşünüyorum. Şimdi şeker ilavesini yapıyoruz. Birinci su bardağımı döküyorum. Şeker ilavesine tadına bakarak karar vermenizi e, öneririm. Çünkü herkesin damak tadı farklı. Mesela ben az şekerli sevdiğim için ona göre bir ayarlama yapmayı düşünüyorum. iki kilogram olarak haşladığım kuşburnunun şu an süzdükten sonraki kilogramı dört kilogram kadar çıktı. E, dört, üç su bardağı ekledim. Yaklaşık dört su bardağı eklemeyi düşünüyorum. Tadına göre yine karar vereceğiz. Bu şekilde süzdüğünüz kuşburnu eğer ki daha sıvı haldeyse e, önerim biraz kaynatın, daha sonra şeker ilavesini yapın. Benimki oldukça katı olduğu için kaynatmadan şeker ilavesini yapıyorum. Bu da bir küçük bir püf noktası olsun. Videomu buraya kadar izlediyseniz lütfen kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğenmeyi ihmal etmeyin. Organik Annem Instagram ve Organik Annem Facebook adreslerime de davetlisiniz. Bizi Twitter'dan da takip edebilirsiniz. Saatten beri ocakta kısık ateşte kaynıyor. Oldukça güzel oldu kıvamını. Daha koyu kıvam isterseniz biraz daha kaynatabilirsiniz. Aslında olduğunu düşünüyorum. Yarım saat oldu çünkü kıvamı da iyi ve soğuduktan sonra zaten bir miktar daha katılaşma olacak. Çok da aşırı katı olsun da istemiyorum. Tabi tercih edenler varsa daha fazla kaynatabilir. beş su bardağı şeker ilavesi yaptım. Artık ocağımın altını kapatma vakti geldi. Bence bu kıvam çok güzel. Şimdi sıra marmelatlarımızı sıcak sıcak kavanozlamaya geldi. İlk sıcak haliyle kavanozluyoruz. Ve yeni kapakla şöyle sıkıca kapatıyoruz. Kuşburnu marmelatımız artık hazır. yedi kavanoz çıktı. Gerçekten çok güzel oldu. Tarife birebir uyarsanız mükemmel bir marmelat yaparsınız. Gerçekten yapması hiç de zor değil. Mutlaka bu lezzeti tadın diyorum. Umarım videom faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Organik Annem YouTube kanalında kalın.
Organik Anne.